İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti üç yüz altmış üçüncü ders. Başkasının evine izin almadan ve selam vermeden girilmez. Ayetin Kur'an'daki yeri Nur Suresi yirmi yedinci ayet. Ayetin Türkçe meali. Ey iman edenler! Kendi evleriniz dışındaki evlere sahiplerinden izin isteyip onlara selam vermeden girmeyiniz. Böyle yapmanız sizin için daha uygundur. Olur ki düşünür, hikmetini anlarsınız. Ayetten ne anladık? Ayette geçen istinas, ayette geçen istinas, bilgilenmek, kulak vermek, aşina olmak anlamlarındadır. Dolayısıyla izin almak olarak değerlendirilir. Bu ayetten anlaşılan şu ki, müminler kendi evleri dışındaki evlere gittiklerinde, gittiklerini fark ettirecek şekilde ev sahiplerini haberdar etmeli, eve girmesi için kendisine izin verildikten ve onlara selam verdikten sonra içeri girmelidir. Geldiğini haber vermeden ve izin almadan aniden eve girmesi uygun değildir. O esnada evde bulunanlar müsait bir durumda olmayabilirler. Görünmek istemedikleri bir halde bulunabilirler. Bu durumda eve girmek onları rahatsız ettiği gibi giren kişiye de günah kazandırır ve hatta fitnelere sebebiyet verir. Evler özel meskenlerdir ve mahremiyetinin korunması gereken yerlerdir. Cahiliye devrinde insanlar birbirlerinin evlerine aniden ve selam vermeden girerlerdi. Dolayısıyla bu şekilde yapmak cehaletin neticesidir. Halbuki müminler öyle değildir. Hak ve hukuku bilen insanlardır. Onun için meskenlerin mahremiyetini çiğneyemezler. Evlere girildiğinde izin istemenin anlamı şudur. Girildiğinde kapı çalınmalıdır. Hadislerde bunun üç kere olduğu ifade edilmiştir. Şayet kapı açılır ve içeri girmeye izin verilirse o zaman selam verilerek girilmelidir. Ancak kapı açılmazsa veya içeri girmeye izin verilmezse girilmemelidir.